Eldivenini giydireyim, sen git. Hadi in. Ablalar kalsın, sen eldivenini giy. Çağla.
Güzel oldu. Eğlenceli oldu.
Ereğli Zonguldak yolu arasında tam ikisinin de ortasında bir tesis. Buralar Vakka Özeliler tarafından yapılan tesisler ve burada yöresel ürün pazarları var. Yani bölgemizin ürettiği nedir? Cevizidir, fındığıdır, kestanesidir, kestane balıdır. Bu bölgede üretilen bütün ürünlerin burada satışları mevcut oluyor. İki günden beri veya bir yoğunluk var. Bir iki günde herhalde böyle gidecek. Hafta sonları yoğun geçiyor. Ya kar yağdığında artık bu birbiriyle bağdaşlaştı. Karda mangal yakılır. Mangal dendiği zaman da sucuk yenir. Ne bileyim köfte yenir.
Eğlenceli, çok karlı.
Çok karlı ve eğlenceli. Dün akşam da geldik, bu akşam da geldik biz buraya.
Evet.
Yarın akşam da geliriz.
Yarın akşam gelir miyiz bilmiyoruz da ama gelme ihtimalimiz var tabii.